Selam çileklerim, bugün BTS'in yeni çıkacak şarkısı ile konuşacağız. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atarak beni destekleyebilirsiniz. BTS yaklaşan BE albümün başlık şarkısı Life Goes On müzik videosu için teaser yayımladı. BTS, merakla beklenen geri dönüş müzik videolarının bir önemi izlemesini paylaştı. Ve albümüyle önümüzdeki cuma günü saat 8'de, Türkiye saatiyle, geri dönüş içinden hazırlanırken, Life Goes On adlı başlık şarkıları için ilk müzik videosu teaser'ını paylaştı. Müzik videosuyla ilgili yapılan açıklamada, grubun maknesi Jungkook'un yönetmen olduğu belirtiliyor. Life Goes On tanıtım videosu yayınlanır yayımlanmaz rekorlar kırmaya başladı. Tebrikler kuzularım. Video, YouTube tarihinde 1 milyon beğeniye en hızlı ulaşan müzik videosu oldu, teaser oldu. Birinci Life Goes On teaser 1:35 dakika. İkinci Dynamite teaser 52 dakika. 3 Boy With Luv 2 55 dakika. Ayrıca büyük coşku yaşayan ARMY'ler, bir kez daha Twitter'ın dünya gündemini ele geçirdi. Hashtag Life Goes On, Kare 2 Days B göre B. Hashtag Jeon Jungkook, Hashtag Boots B, ve IS Coming Spring Day ve Director JK ifadeleri ile trendler arasında yer aldı. Unutmayın, 20 Kasım Cuma günü geri dönüş yapacak olan BTS ayrıca, yeni albümlerinin yayımlanmasından önce, saat 5'te, Türkiye saatiyle, global basın toplantısı düzenleyecek. Acaba çileklerim Life Goes On'un tanıtım videosunu nasıl buldunuz? Evet, video bu kadardı, hepinizi morluyorum, bay bay.
계속 몰래 몰래 뛰쳐나가. But falling falling still 방탄. 아파도 hero 두려움은 뒤로 안방만 방만.
I'm a new generation Anpanman. I'm a new superhero Anpanman.
내가 가진 건 이 노래 한 방. Let me say all the about my I'm
a new generation Anpanman. I'm a new superhero Anpanman. 내가 가진 건 이 노래 한 방. Let me say all about my